Şimdi burada ilk örneğimizdeki gibi durum ledlerini sıralı çalıştıracağım. Yine basma anı için unsigned long bir hafıza alanı açtım. Basma anı dedim. İlk değer olarak 0. Daha sonra birer saniye aralıklarla çalıştıracağım için zaman 1, zaman 2, zaman 3, zaman 4, 1, 2, 3, 4 saniyelik değerler girdim. Milisaniye bazında ve sayacı sıfırladım. Output yaptım. Burada iki tane input'um var. Ne yapacağım? Butonun birine basıldığında sistem çalışmaya başlayacak. Diğer butona bastığımda duracak. Diyorum ki butona basıldı mı? Butona basıldı mı? Butona basıldığında mevcut akıp giden zamanı basma anının içerisine ata. Sayacı burada kullanmayacağım. Niye burada kullanmayacağım? Eğer butona tekrar işte stop'a basmadan işte çalışmasını istiyorsanız, çalışmamasını istiyorsanız buraya sayaç ilave edebilirsiniz. Burada işin detayına girmiyorum. Ben sadece aşağıdaki karşılaştırma kısmı benim için önemli. Yani şuraya bir tane de V dersiniz, sayaç eşittir 0 dersiniz. Sistemi durdurmadan, diğer butona basmadan tekrar bu butona bastığınızda bir şey işlem yapmaz. Ha şu durumda basarsanız tekrar baştan başlatır. Yani örneğin 3. led yanarken buna bastınız, tekrar 1. ledden çalışmaya başlar. Bu benim için şu anda önemli değil. Ben karşılaştırmayı anlatacağım. Butona bastığımda mevcut akan zamanı basmanın içerisine atamışım. Zaman olarak sayacı 1 yapmışım. Sayacı niye 1 yaptım hoca? O zaman niye sayaç kullandın? Sayacı şurada kullandım. Aşağıda bir if sorgusu daha var. Butona basılmış mı? Şu butondan artık elinizi çekseniz de A0'dan sayaç bir kere 1 oldu. Ve şu anda birinci ya da şöyle söyleyeyim A0 butonuna basılmış mı onu sorgulayacağım. Basıldıysa sayaç 1. Butona basıldıktan sonra bu if sorgusunun içerisine gireceğim. Bu sorguyu burada yapamam. Butondan elimi çektiğim anda sistem çalışmaz. Ama iki tane buton koyduğuma göre biri durdurma, biri çalıştırma butonu. Bu çalıştırma butonu sayacı 1 yaptım. Sayaç 1 oldu. Yani butona basmışım arkadaş. Diyorum ki basma anında butona basar basmaz aldım. Diyorum ki basma anı ile millis arasındaki zaman zaman 1'den küçükse şurayı tekrar hatırlayın. 1000, 2000, 3000, 4000 diye gidiyor. Yani 1 saniyeden küçükse daha önceden yanacak göreceğiniz D3 kapat, D0'ı 1 yap. Daha sonra demişim ki basma anı ile millis mevcut zaman, mevcut şuna millisi mevcut zaman diyeyim. Mevcut zaman basma anı arasındaki süre birden büyükse ve mevcut zaman basma anı arasındaki süre 2 saniyeden küçükse. Bu sefer ne oldu? 1000'den büyük, 2000'den küçük. Demin LED D0'ı yakmıştım. Onu söndürdüm. D1'i yaktım. Daha sonra dedim ki aradaki fark 2 saniyeden büyük, 3 saniyeden küçükse D1'i söndür, D2'yi yaz. Basma anıyla millis arasındaki zaman 3 saniyeden büyükse. Hoca niye buraya 4'ü koymadın? 4 biraz sonra göreceğin sistemi restart yapacak. Benim TIA Portal'la ilgili çözdüğüm örnekleri izleyen arkadaşlar varsa buradaki zaten restart yapan zaman rölesinin kapalı kontağını kullanmıyordum orada. Niye? Zaten sistem restarttı.
Yani 3000 saniyeden, 3000 milisaniyeden büyükse bu işlemi yapacak. Ama 4000'e geldiğinde zaten sistem şurada restart yapacak. Ne diyorum? D2'yi söndür, D3 yak. Diyorum ki millisle basma anı arasında. Şimdi eğer ben bunu bir şekilde restart yapmazsam bu bir kere çalışır kalır. Bir daha ne zaman restart yaparım? Ancak şuradaki butona bastığımda, şu yeni atamayı yaptığımda bu tekrar baştan başlar. Ha, bir kere çalışsın dursun diyorsanız bunu kaldırın. Ama bu bir döngü halinde çalışsın diyorsanız diyorum ki artık 4 saniyeyi geçtik. Yani aradaki fark 4 saniye geçtiyse yeni basma anı, bu basma anı nereden almıştım ben? Butona bastığımda şuradan almıştım. Yeni basma anı olarak mevcut şu an içinde bulunduğu millis değerini ata. Ne oldu? Örneğin bu 7863, bu da şimdi zamanları şey yapamayacağım ama 13.864, artık 13.864 atandığı için mevcut aralarındaki farkı, şuradaki farkı koruyacak. Millis büyüdü ama basma zamanı içinde ben döngünün sonundaki değeri atadığım için aradaki fark her zaman 1000, 2000, 3000, 4000 olarak karşılaşabileceğim noktaya geldi. Şimdi stoplama işlemini nasıl yapacağım? Diyorum ki eğer A1 butonuna basılmışsa, Digital Read A1'i oku. 1 olmuşsa bu döngüye in ve ne kadar led varsa hepsini söndür, sayacı da sıfırla. Sayacı nerede kullanmıştık? Başlatma butonuna bastığımızda şu atamayı sadece bir kez yapsın diye. Yani butona basılı olduğu sürece yapmasın diye. Bunu gönderelim.
Başlatma butonum birer saniye aralıklarla yanıyor. Bu da durdurma girişi.